En önemli öğretmenim şüphesiz ki e, annem. Onun da adını böylelikle anmış olayım. Efser Nadir İlhan'dı hocamızın ismi. Çok özel birisiydi, çok modern birisiydi. Edebiyatı sevdim öncelikle. E, Güzel konuşmayı onlardan öğrendim. Türkçeyi onlardan öğrendim. Tabii ki e, öncelikle en önemli öğretmenim şüphesiz ki e, annem. Yani annemden daha e, büyük öğretmenim yok. Çünkü ne öğrendiysek aslında ondan öğrendik. Tabii ki babam da ailemi de sayabilirim ama galiba insanın en önemli öğretmeni, birinci öğretmeni annesi diye düşünüyorum. Anneden sonraki hayatımın en önemli öğretmenlerinden bir tanesi şüphesiz ki ilkokul öğretmenim. Allah rahmet eylesin. Onun da adını böylelikle anmış olayım. Efser Nadir İlhan'dı hocamızın ismi. Çok özel birisiydi. Çok modern birisiydi. İlk defa müsamerelere falan da zaten başladığım zaman da ilkokul. Ama e, mesleki hayatla ilintili bende böyle önemli bir yer etmiş İlk öğretmenin kim derseniz iki tane edebiyat hocam vardı. Sevgili İsmail Andiç ve Işık Andiç. Çok iyi hocalardı gerçekten. Allah uzun ömür versin onlara. Bu mesleği seçmemdeki herhalde en önemli etkileri onlardan gördüm ben. Edebiyatı sevdim öncelikle. Güzel konuşmayı onlardan öğrendim. Türkçeyi onlardan öğrendim. Ve dahi gelelim mesleğimin en önemli hocasına. Bütün bu işte edebiyattı, güzel konuşmaydı, tiyatroydu, anneydi, ilkokul öğretmeniydi. Sonra birisiyle karşılaştım. Devlet Konservatuvarı'nda Yıldız Kenter'le, rahmetle anıyorum. Ben Yıldız Hanım'ın tedrisatından geçtim. Onunla başladım bu mesleğe. Bu mesleğin disiplinini ondan öğrendim. Şimdi öğrencilerime de ondan öğrendiklerimi anlatmaya, aktarmaya çalışıyorum. İzmir'de liseler arası güzel konuşma yarışması yapılıyordu. Ben de okulumu temsilen güzel konuşma yarışmasına girdim. Güzel bir metin hazırladık. Çalıştım. Edebiyat hocalarım özellikle çalıştırdılar beni. Her şey gayet güzel. Çok da eminim kendimden. Çok da güzel. İnsanlar toparlandı. Çıkacağım, konuşmamı yapacağım falan. Daha öncesinde bize bir yemek verdiler. Takım elbise var üstümde. İşte yemek salonuna geçtik hep beraber, yarışmaya katılacak olanlarla beraber. Herkes sandalyesine oturdu. Ben de otururken ellerim cebimdeydi, fark ettim ama her, bütün sandalyeler normal. Meğer benim sandalye kolçaklıymış. <laughs> Kolçaklı olunca, elim cebimde olunca bir oturdum, pantolon iki taraftan cart diye yırtıldı. Bayağı yırtmaç gibi şeylerim <laughs> oldu.
E biraz sonra bir sürü insanın karşısına çıkacaksın. Güzel konuşmadan bahsedeceksin. Pantolonum sökük. Koştum hemen hocanın yanına, dedim hocam ne yapacağız? E, merak etme sen güzel konuş. Kimse dedi senin dedi pantolonuna mantolonuna bakmaz. Herkes senin konuşmanı dinlemeye geldi buraya. Çok motive edici gelmişti o. Çıktım herkesin önüne, yaptım konuşmamı. Birinci oldum. Çok çok mutlu olmuştum yani. Çoğu insan tabii ki böyle bir durumda ne yapacağını bilemeyebilir, kestiremeyebilir. Şöyle toparlayacak olursam annemle başlayıp ilkokul öğretmenimle devam edip e, ortaokuldaki e, edebiyat öğretmenlerim ve tiyatro öğretmenim ve dahi mesleki olarak da en üst noktaya koyacağım insan da şüphesiz ki Yıldız Kenter.